Tarih dersinde ilk çağdaki Mezopotamya kanunları ile ilgili proje ödevi alan bir öğrencimiz var arkadaşlar. Bu kanunlarından hangilerine değinmesi beklenir? Şimdi Mezopotamya'da kanun oluşturuldu mu? Oluşturuldu. on iki levha bunlardan biri mi? Hayır, bu Roma'ya ait arkadaşım. Dolayısıyla ben on iki levha kanununu Mezopotamya diye alamam. Ama Hammurabi kanunu Babillere, Urgakina kanunları Sümerlere ait. Bu iki uygarlık da Mezopotamya uygarlığı. Dolayısıyla cevabım iki ve üçün yer aldığı D şıkkı olur. Bu parçada aşağıdaki Türk devletlerinden hangisine ait bir bilgi yer almamaktadır diye sorulmuş. Dikkat edelim. İlk ve Orta Çağlarda Orta Asya'da hüküm süren Türk devletlerinden bazıları alfabeler yaparak kitabeler dikmişler. Arkadaşlar mesela Köktürkler bunlardan bir tanesi. Kendilerine ait alfabeleri var, kitabeleri var. Aynı şekilde Uygurların da öyle. Bazıları da Emevilerle mücadele ederek Arapların Orta Asya'yı istila etmesini engellemeye çalışmışlar. Bu da Türgişlere ait bir özellik. Devam edelim. Arkadaşlar bazısı da ilk teşkilatlı Türk ordusunu kurmuş. Bu da Asya Hun Devleti Metehan onlu sistem gelsin aklımıza. Ama Kırgızlarla ilgili bir bilgi yok. Özellikle verecekse Manas Destanı'nı verebilirdi mesela. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. İslam tarihiyle ilgili bir sorumuz var. Hazreti Ömer döneminde kazanılan Yermük Savaşı'nın sonucunda Suriye'nin fethi tamamlanmıştır diye bir bilgi var. Bu ifade İslam devletinin aşağıdakilerden hangisiyle olan mücadeleleriyle ilgilidir? Arkadaşlar İslam devleti o dönemde Suriye'yi Bizans ile savaşarak almıştır. Tamam mı? Suriye'nin de o dönem yine en önemli şehri Şam'dır. Damaskus diye geçen yerdir. Bizans'tan o bölgeyi almıştır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Türklerin dokuzuncu yüzyıldan itibaren Mısır'da hakimiyet kurmaya başlamalarında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir diye soruluyor. Arkadaşlar ilk İslam donanmasının oluşturulması demiş mesela. İlk İslam donanması Hazreti Osman döneminde oluşturuluyor. Bu Türklerin Mısır'a hakimiyet kurmasını etkileyen bir durum değil. Daha Türklerin İslam dünyasında yer almasına vakit var çünkü. O yüzden bir olmaz. İkinci öncüle bakıyorum. Abbasi otoritesinin sarsılması. Türkler Abbasi ordularında, idari kadrolarında yer alıyor. E şimdi Abbasi zayıflayınca Türkler de Mısır'da valilik görevi yaptığı dönemde ne yapacaktır? Kendi devletlerini kuracaktır. İkinci öncül olur. Mevali politikası uygulanınca Türkler İslamiyet'e zaten mesafeli yaklaşacak. Çünkü mevali politikası Emevilerin uyguladığı Arap ırkçılığı politikası. Biz de bundan dolayı İslamiyet'e geç gireceğiz. O yüzden Mısır'da hakimiyet kurmamız İslamiyet'i zaten benimsememizden sonra olacak. Üçüncü öncül otomatikman olamaz. Cevabım bu yüzden yalnız ikinin yer aldığı B şıkkı olur. Osmanlı Padişahı birinci Bayezid'in halifeden Sultanı İklimi Rum yani Anadolu Sultanı ünvanını almasında hangisi etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi Birinci Beyazıt, evet, halifeden sen Anadolu'nun sultanısın diye bir ünvan alıyor. Çünkü arkadaşlar Niğbolu zaferini Haçlılara karşı elde ediyor ve bu zafer sonucunda birinci Beyazıt Mısır'daki Abbasi halifesine ne gönderiyor biliyor musunuz? İşaret olarak, yani zaferin işareti olarak hediyeler ve esirler gönderiyor. Bunu görünce de sen artık o bölgelerin sultanısın anlamına gelen ünvanı veriyor. Cevabımız bu yüzden E şıkkı oluyor. Bu ifadeler Osmanlı Devleti'ndeki aşağıdaki dönemlerden hangisiyle ilgilidir diye sorulmuş. Bakalım o ifadelere. Siyasi hayatımızın ilk çok partili seçimi olan bu seçimde seçme yaşı yirmi beş, seçilme yaşı otuz, iki dereceli seçim var, Ahrar Fırkası kazanıyor, bir mebusluk dışında daha doğrusu İttihat Terakki adayları seçiliyor. Ya hep çok partili hayata vurgu yaptı. Arkadaşlar çok partili hayata Osmanlı Devleti'nde geçilen dönem ikinci Meşrutiyet dönemidir. Lale Devri batılılaşmanın başladığı bir dönem. Birinci Meşrutiyet'te evet bir meclisimiz var ama partiler böyle çok partili hayat yok. Devam. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim döneminde yapılan yeniliklere verilen dönemin adı. Halbuki bir ordunun da adıdır ama o dönemde de meclis yok, çok partili hayat yok. Tanzimat dönemi de keza öyle. Batılılaşmaya açıldığımız bir dönem Abdülmecit döneminde başlıyor. Ama arkadaşlar meclis yok, mecliste ya da çok partili hayat da yok. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin İtalya ile yapılan Trablusgarp Savaşı'nın sona ermesi için barış teklifinde bulunmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur diye soruluyor. Arkadaşlar bu durumda hemen gelin bunun tarihini bir yazın. Tamam mı? Böyle sorularda ya bu savaş ne zamandı bir bilelim. bin dokuz yüz on bir. Ne zamana kadar dev-, devam ediyor? bin dokuz yüz on ikiye kadar devam ediyor. Şimdi bu bakış açısıyla soruya bir bakalım mı? Şimdi Osmanlı neden o zaman Trablusgarp Savaşı'nın sona ermesinde ne etkili bakalım. bir. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması demiş. Arkadaşlar Mondros bin dokuz yüz on sekizde. on sekizdeki gelişme on ikiyi mi etkileyecek? Yani sonra olan gelişme önce etkiler mi? Hayır. Önce olan sonra etkiler, değil mi? Dolayısıyla bu olmaz. Bu Birinci Dünya Savaşı'nı bitirecek olan bir ateşkes. İzmir Yunanlar tarafından işgal ediyor. E bin dokuz yüz on dokuzda e bu da olmaz o zaman. Devam. Balkan Savaşları'nın başlaması. Arkadaşlar bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşı başlıyor. Osmanlı Devleti iki ateş arasında kalmak istemiyor. O yüzden Trablusgarp Savaşı'nın bitmesi için bir barış teklifinde bulunuyor. Uşi Antlaşması'yla da bölgeyi terk edeceğiz. Cevabım çıktı. Devam edelim. Wilson ilkelerinin yayımlanması demiş. Arkadaşlar Wilson ilkeleri Birinci Dünya Savaşı'nın bitişine doğru Amerikan Başkanı'nın yayımladığı ilkeler. Bu da yine Birinci Dünya Savaşı'nın sonu. Bu da olmaz, o yüzden kronoloji tutmuyor. Belki burada kronolojisi tutacak olan diyeceksiniz. bin dokuz yüz dokuzdaki arkadaşlar otuz bir Mart ayaklanmasıdır. Ama otuz bir Mart ayaklanması bitmiş.
Abdülhamit tahttan indirilmiş. İkinci Meşrutiyet döneminde anayasada bazı değişiklikler yapılmış. bin dokuz yüz on gelmiş geçmiş. on birde savaş başlamış. O yüzden niye otuz bir Mart ayaklanması Trablusgarp'ı etkilesin? Tamam mı? Daha bunun neden sonuçları için arada biraz zaman olmuş. O yüzden E şıkkı da alınamaz. Cevabımız C şıkkı olur. Buna göre Mustafa Kemal'in durumlarından hangilerini dile getirdiği savunulabilir diye soruluyor arkadaşım. Bakalım mı? Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde İzmir, Aydın ve Manisa işgallerini kınayan mitingler düzenlenmesini istiyor. Amasya Genelgesi'nde ise İstanbul hükümetinin işgal kuvvetlerinin etkisi altında olduğu için sorumluluğunu yerine getirmediği kararının alınmasında da etkili oluyor. O zaman mütareke şartlarını değiştirelim mi dedi artık. Arkadaş yok. Yani Mondros'un şartları mı değişsin dedi. Hayır. İşgalleri kınayalım, mitingler düzenleyelim. İstanbul hükümeti de işgal kuvvetlerinin etkisi altında sorumluluğunu yerine getirmiyor dedi. Mondros'un değişmesiyle alakalı bir bilgi yok ki burada. İşgaller karşısında kamuoyu oluşturulması gerektiğini dile getirdim. Evet, mitingler düzenleyin. Bir kamuoyu oluşsun, millet farkına varsın neyin ne olduğunu. Türk milleti savunmasız mı bırakılmış? Evet, işgal kuvvetlerinin etkisi altında olduğu için sorumluluğunu yerine getirmeyen bir İstanbul hükümeti olduğunu söylemiş. Cevabım o yüzden iki ve üçün yer aldığı D şıkkı olur. Yeni Türk Devleti'nde Mustafa Kemal Paşa'nın teklifiyle kabul edilen yirmi dört Nisan önergesi aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Arkadaşlar bu tarz sorulardan hiç korkmayın. Şimdi dikkat edin söyleyeceklerime. yirmi dört Nisan tarihine bir dikkat edeceğiz. Yeni Türk Devleti kurulmuş, buna dikkat edeceğiz. Ya devlet kurulduysa Osmanlı Mebusan Meclisi ile ilgili niye karar alalım? Devlet kurulduysa temsiliyeti artık yok ki. T B M M var. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti arkadaşlar olmaz ki artık. Niye? Çünkü devlet kurulmuş, daha teşkilatlı olunmuş. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı Birinci Dünya Savaşı sırasında Yeni Türk Devleti kurulduğunda olmaz ki zaten. Nedir? yirmi üç Nisan'da açılan T B M M ile ilgili yirmi dört Nisan'da karar alınıyor. Çok basit değil mi o zaman bu açıdan baktığımızda? Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Fırat öğretmen bir öğrencisine Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile ilgili bir afiş hazırlamasını istemiştir. Buna göre afiş çalışmasının aşağıdakilerden hangisinin yer alması beklenemez diye sorulmuş. Partimiz Terakkiperver. Arkadaşlar bu partinin kurucuları Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Adnan Adıvar gibi isimler. Dolayısıyla bunun afiş çalışmasında yer alması beklenir. Evet, Terakkiperver tek dereceli seçimi savunmuştur. Bu da olur arkadaşlar. C'ye bakalım. Cumhurbaşkanı olan kişinin milletvekili düşsün demişlerdir. Evet, Terakkiperver bunu da savunmuştur.
Cumhurbaşkanı'nın arkadaşlar tarafsız olmasını, milletvekilliğinin olmamasını istemişlerdir. Devam. Liberal ekonominin uygulanmasını amaçlamışlar mı? Evet, özgür bir demokrasinin, daha doğrusu bir ekonomik sistemin olmasını savunmuşlardır. Menemen olayının ardından kapatılmadılar arkadaşlar. Şeyh Said isyanı gerçekleşiyor. Ondan dolayı kapatılıyor. Tamam mı? Menemen olayıyla kapatılan bir parti yok. Ha, Menemen olayı Serbest Cumhuriyet Fırka ile ilişkilendirilebilir mi? Şöyle yapın arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulacak bin dokuz yüz otuzda. O kendini böyle olaylar olabilir diye feshedecek. O kendini feshettikten sonra ne olacaktır? Menemen olayı olacaktır. Dolayısıyla onunla da ilişki tam anlamıyla kurulamaz. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak.